Merhaba arkadaşlar, Aralık ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. E, ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa ocağın biri itibariyle her gün sırasıyla tüm burçların Aralık ayı kariyer ve ilişki açılımlarını paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmam, kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımızın Aralık ayı zen açılımı enerjilerine sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir kere ben şuradan hareket edeceğim. Merkez, temel enerji, dirençler, içsel sorumluluk seviyen, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem, varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Bunda ne olduğunu merak ediyorum. Bunu da buraya alacağım doğrulama mesajı olarak. Şimdi odaklanman gereken temel enerji. Aralık ayı itibariyle e, zihnin içerisinde ıstırap çekmeye, acı çekmeye bir son. Aralık ayı itibariyle geçmişte yaşamış olduğun acı, hüzün, keder, travma, başarısızlık, ihanet, kayıp bilmem ne filan bunlarla bağını kesme zamanı gelmiş. Zaman her şeyi iyileştirir diyerek e, zihnini istikrarlı bir hale getirmen gerekiyor. E şimdi e, ben yaşadığım acılar değilim, ben yaşadığım travmalar, başarısızlıklar değilim, ben geçmişim değilim, ben duygularım, düşüncelerim değilim, ben bilincim diyeceksin artık. Çünkü eğer burada oyalanırsan sürekli zihninin içerisinde geçmişte yaşarsın, geçmişte takılıp kalırsın ve zihninin içerisinde dolanıklık biçiminde stresli düşünceler seni ele geçirir ve e, o istikrarlı zihin ve dingin zihin alanına bir türlü geçemezsin, özgürleşemezsin. Lütfen gidip genel açılımını izle. Çok güçlü bir şekilde özgürleşmen gerektiğini bir dönemden artık gördük. Bir şeyler çürüyor, yıkılıyor, dökülüyor. O enkazın altından çıkman gerekiyor artık. Burada da sana bununla, bu kartla başka bir şekilde projeksiyon tutuluyor bu anlamda. Bu anlamda farklı bir şekilde projeksiyon tutuluyor. Lütfen gidip genel açılımını da izle. Dirençlerin bölümünde her kim olursan ol, kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yoktur arketiplerin. Eril enerjinin, dişil enerjinin E, bir varoluş biçimi olduğunu algıladıktan sonra buraya direniyorsun. Neye direniyorsun? Bir kere kendi varoluşuna, kendi e, kumaşına, rengine, dokuna direniyorsun burada. Sen Venüsyen bir varoluşsun. Sen boğa burcusun. Sen beş duyuyla bu yaşamdan keyif almak nedir biliyorsun değil mi? Ama unuttun onu. Direniyorsun. Kendi uyumuna, ahengine, dengene, huzuruna, mutluluğuna, keyfine direniyorsun. Acı çekiyorsun. Bir şeyler sana acı veriyor fakat sen bir, sana acı veren bir şeylerden özgürleşemedin bir türlü. Dolayısıyla o e, yaşamla, dünya anayla olan bağın sarsıldı. Dünya ananın bolluk bereketiyle olan bağın sarsıldı ve direniyorsun buraya. Artık ya depresifsin, ya hüzünlüsün, ya keyifsizsin, cansızsın, umutsuzsun, bezginsin, ya asabisin, öfkelisin. Kim bilir neler oluyor burada. Buraya direnme. Kendi bolluk bereketine direniyorsun. İçsel bolluk bereketine direniyorsun. En çok bunu görüyorum. İçsel bolluk bereketin. İçsel özgürlüğünle ilgili de bir durum görüyoruz burada. Geleceğiz şimdi. İçsel özgürlüğün, içsel bolluk bereketinle alakalıdır. Şimdi e, içsel sorumluluk seviyen, illüzyonlardan özgürleş. Paranoyalar, varsayımlar, illüzyonlar, senaryolar, efendim işte bir türlü e, gerçeklerle yüzleşmeyen bir varoluş, duygusal yön kaybı yaşayan, duygusal konsantrasyon bozukluğu yaşayan, geleceğe dair kaygıları olan, anda e, duygusal olarak konsantre olamayan ve en önemlisi burada bir tür hayal alemindesin. Buraya dikkat et. Şimdi e, dolayısıyla senin, bak çıkıştaki kartı görüyor musun? Hiçbir şey boşuna değil. Senin berraklaşman gereken, netleşmen gereken bir döngü artık. O yüzden e, bu illüzyonlar alanının seni ele geçirmesine alan açmamak senin içsel sorumluluk seviyen. Sağlıklı bir ruhsal kavrayış için neler mümkün? Ee, onun dışında burası bazı dostlarımız bağımlılıklarla mücadele ediyor olabilir burada. Bazı bağımlılıklardan da özgürleşmen gerekiyor olabilir. Neptünyen bir tutum var burada. Neptünyen bir varoluş e, işte illüzyonlar ve bağımlılıklar alanında savrulabilir. Bir kayboluş yaşıyorsun fakat artık bu kayboluş e, deneyimindense kendi bireyselleşme sürecinde olduğunu ve kendi varoluşunu bulup onunla kucaklaşman gerektiğini burada da görüyoruz, orada da gördük. E, güçlü bir şekilde sana bu anlatılıyor. Kaybolmuş hissediyorsun ama e, sen derleyeceksin, toplayacaksın o kaybolmuşluktan sen çıkacaksın.
Şimdi burada farklı desteler kullanmış olmama rağmen genel açılımında da gördük bu kartı. Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu orada ilk gördüğümüz enerjiydi zaten. Sana verilen ilk bilgiydi genel açılımında. Yükler taşıyorsun, seni huzursuz eden, tedirgin eden, strese sokan bir sürü yük var artık alanında. Ezildin burada yüklerin altında. Sana, senin için ne ifade ediyorsa o, bu yük. Ama bunla, bunlardan özgürleşmen gerektiğini sükunet içerisinde kabul etmen gerekiyor artık. Şimdi neye yapıştın, neye tutundun, hangi yüklere sıkı sıkı tutunuyorsun? Şöyle bir sallayıp atmak varken. Enerji alanından, fiziksel alanından, zihinsel alanından, kalp alanından nereden atman gerekiyor bu yükleri? At gitsin. Taşıma artık. Zamanı gelmiş çünkü. Korkuların bölümünde ben hiç pırıl pırıl, net, berraklıkla dolu, efendim işte belirginlikle dolu, rüzgar gibi özgür, efil efil, taptaze bir başlangıç yapamayacak mıyım? Bak özellikle zihinsel özgürlükle ilgili kaygılısın. Bir şeyler zaten zihnini çok yordu. Eşit derecede duygularını yordu. Of ya bir şeyler yaşanıyor burada. Ne oluyorsa artık bilmiyorum arkadaşlar ama bu, bu e, döngüde, Aralık ayı döngüsünde Boğa burcu grubu dostlarım kolektifte hangi dostlara ulaşıyorsa burada acı çeken bir Boğa burcu grubu var bu sefer. Şimdi özgürlük demişken bundan korkma. Bu adımları birer birer attığında bu korkunun boşuna olduğunu görürsün. Burada zaten bu yükleri bırakmayı, e, yani yaşamının sorumluluğunu üstlenip bu yükleri bıraktığında yeni bir başlangıca hazırlanmış olacaksın zaten. Burası on, tamamlanma. Bırak bu yükleri, yeniden başlayacaksın. Buradan korkma. Buraya gelelim şimdi. Yapman gereken en akıllıca eylem. Şimdi içsel özgürlüğü ve akabinde dışsal özgürlüğü de deneyimlemene mani olan bağımlılıkların nelerdir? İster bir aziz bul, ister kendi azizin ol. Ne yaparsan yap, içindeki frekansı yükselt. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var ve disiplin yoluyla lütfen bağımlılıklardan özgürleş. Sana bunu söylüyor sistem. Neyse ne. Yani işte bağımlılık dediğimizde inanç sistemi de olur, davranış kalıbı da olur, bir ilişkiye geliştirdiğin bir bağımlılık da olur, aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıkların da olur, sen biliyorsun. Fakat artık buraya odaklanacaksın. Özgürlüğüne odaklanman gerekiyor. Sen yapacaksın, senin yapman gereken en akıllıca eylem bu. Kimse gelip senin yerine yapmayacak bunu çünkü.
Özgürlüğü deneyimlemek istiyor musun? Stresli zihinden özgürleşmen gerekecek. Özgürlüğü deneyimlemek istiyor musun? Kendi içsel bolluk bereketine direnmeye bir son vermen gerekecek. Özgürlüğü deneyimlemek istiyor musun? İllüzyonlar alanında uçan balon gibi savrulmaya bir son vermen gerekecek. Ve yüklerden özgürleşmen gerekecek. Daha benim bilemediğim neler varsa o. Buraya geldiğimizde varman gereken yeni farkındalık seviyesi. E, yaralı yorgun savaşçı modundan özgürleş. Şehit kompleksi, yaralı yorgun savaşçı, kurban zihniyeti, bunlardan özgürleş, kutsal savaşçı ruhunu koru. Burası durulacak yer değil diyor sistemden gelen yanıt sana. Burası durulacak yer değil. Burası dokuz, burası on zaten. Burayı kabullen sükunet içerisinde. Bırak bu yükleri ve aynı zamanda artık eyleme geçme zamanı senin için. Nasıl bir eylem var burada? İşte burada korkuyorsun ya, korkacak bir şey yok. Sen yapacaksın. Hayrına hizmet etmeyen, alanında bulunmaması gereken, insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, bağımlılık ne varsa aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atacaksın. Ondan sonra berrak bir görüş açısı, özgür bir zihinle, rüzgar gibi özgür bir varoluşla süreyen eylem halinde olman gerekecek. Eylem, bir amaç belirle, bir hedef belirle, bir yol belirle kendine ve en önemlisi sadece belirlemekle yetinme de yola koyul artık. Bir, bir yerden, bir, bir, bir durumdan çıkman gerekiyor. Çıkman gerekiyor. Meselenin özeti bu. Lütfen gidip genel açılımını da izle. Orada da gördük. Bir yerde sıkıştın. Bu mesajın sahibi Boğa burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu Aralık mesajını sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Sezgilerinle şu anda bir şeyleri önünü tam olarak görmüyor olabilirsin. Belirsizlik hissediyor olabilirsin. Ama sezgilerinle ilerleyeceksin. Görünmeyeni görebilirsin. Önünü gördüğün kadarıyla ilerle yeter ki. Buradan sisli pusludur yol, tamam, ama önünü gördüğün kadarıyla ilerle, ama ilerle, ilerle. Burada da artık bir e, yani kendi yaşamına dair neyin peşine düşmek istiyorsun? Kendi yaşamına dair. Bak, birilerinin peşine düşmek, çarpık isteklerle hareket etmekten bahsetmiyorum. Sana hayrı ve hizmeti olacak olgu ve kavramların peşine düşmen gerekecek, cesur olman gerekecek, ayağa kalkman gerekecek. Yani yeri gelir bir amaçtır, yeri gelir bir hizmettir, yeri gelir bilgeliğine güvendiğin bir uzmandır ama yani senin içsel bolluk bereketine, içsel özgürlüğüne hizmet edecek bir takım olgu ve kavramların peşine düşmen gerekiyor artık. Savaşçı ruhunu koru dedik burada, değil mi? İşte burada savaşçı ruhunu koru. Şifa çalışması yapman gerekiyor olabilir bu döngüde. Lütfen Gerekli şifa çalışmalarını da yap. Sana bağlı. Nasıl istiyorsan öyle yap. Yani burada şaman yazdığına bakma. Ee, senin bileceğin iştir o. Senin güzel yüreğin bilir. Manevi öğretilerden faydalanabilirsin. Yenilikçi yöntemlerle şifacılık alanından faydalanabilirsin. Sana bağlı ama içinde bir cevher var. O cevherin açığa çıkması için burada ne dedik? İster bir aziz bul, ister kendi azizin ol. Ne yaparsan yap, içindeki frekansı yükselt. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var. Yani bir, bir, bir artık böyle bir şeylerden arınman gerekiyor. Bir şeyleri dengelemen gerekiyor. Bir şeyleri çözümlemen, derlemen, toplaman gerekiyor. Dağıldın muhtemelen. E, şifa çalışmalarını da es geçme, olur mu? Şifa çok önemli. Her boyutta çok önemli. Manevi, bireysel boyutta, duygusal boyutta, zihinsel boyutta, fiziksel boyutta şifa için neler mümkün? Bu döngüde buraya da odaklan. Kendine odaklan. Yapıcı bencillik çalıştırman gerekiyor. Kendine odaklan. Zamanı gelmiş. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.